Serçe. Her sabah sevgiyle bakışırız balkonumda. Zıplar durur etrafımda, korku nedir bilmez, sanki yaşar koynumda. Gelincikler arasından şakır gelir küçük serçe. Yudumlarken balkonumda suyunu, sevgi saçar pençe pençe. Her sabah dünyam seninle dolar ona bakınca. Ben de şakımak isterim aşkımı, onun gibi mertçe. Ama sesim çıkmaz, yutkunur kalırım. Dudaklarımdan dökülür ismin iki hece. Sanma ki gözlerim kör ya da önünde var bir siyah peçe. İsminle yerinden fırlayan kalbim sanki olmuş bir keçe. Sanma ki anlamam, kimin nesidir bu şakıyan serçe? Ancak sen yansıtırken bana bu aşkı böyle. Hadi sen söyle. Aşk nasıl şakır öyle o küçücük yürekte? Bilmez göründüğüme bakma. Benim pencerene taş atışım gibi her gelişinde cama vuruşundan tanıdım seni. Benim dizlerinde yatışım gibi sevgiyle bakıp duruşundan tanıdım seni. Ben diye suyunu içip soluksuz kalışından anladım seni. Senin gibi kuş dili ile şakımak için aşkımı sana. Artık ben de her sabah gelip şakıyacağım senin balkonunda. Bir kase su olarak karşıla beni sana her varışımda. Bitsin bu yolculuk, bitsin bu ayrılık. Sen ben ol, ben de sen. İçince seni kana kana.